Piteå kent merkezindeyim. Ee, Piteå küçük bir şehir. Piteå'nun içindeki kanallar. Bu kanalların ya da nehrin doğrudan Baltık Denizi ile bağlantısı var. on iki gündür süren bir yolculuğun ardından nihayet e, Jokkmokk yol ayrımına geldim. Yolculuğun başından beri en çok merak ettiğim kasabalardan bir tanesi bu Jokkmokk. Çünkü çok ilginç bir yer. Hem buranın yerli halkı olan Samilerin yaşadığı bir yer, hem de e, Kuzey Kutup Dairesi'nin sınır noktası da Jokkmokk'tan geçiyor. E, yaklaşık iki bin yedi yüz nüfusa sahip küçük bir kasaba. Kelime Sami dilinde Jokkmokk iki ayrı kelimenin birleşmesinden oluşuyor. Anlamı nehir kıvrımı. Şu an Jokkmokk'a yaklaşık yüz seksen kilometre yolum var. Bugün ulaşabileceğimi sanmıyorum. Bugün ulaşamam ama umarım yarın orada olurum. üç yüz yetmiş dört nolu yoldan Jokkmokk'a doğru ilerliyorum. Yol o kadar güzel ki durmak istemiyorum. İki tarafım yemyeşil ormanlarla çevrili. Kulaklığımda da Cem Adrian, Ne ağlarsın benim zülfü siyahım.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadı ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Muhteşem bir doğa parçasına denk geldim. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Karşıda harika bir şelale var gerçekten. Gümbür gümbür çağlıyor.
Storforsen adında bir bölgedeyim. Ve burada muhteşem bir şelale var. Harika bir manzarası var. Bisikletimle buraya kadar gelebildim. Bundan sonrası çok kayalık, gidemiyorum. Müthiş bir manzara. Burayı çok sevdim. Yolun kenarında öğle yemeklerini yiyen bir ren geyiği sürüsüne rastladım. Çok güzel hayvanlar gerçekten. Kuzey Kutup Dairesi'ne girmeme son bir kilometre kaldı. Gerçekten çok heyecan ve mutluluk verici bir durum. Bakalım orada ne göreceğim.
Turn right, then you will arrive at your destination.
Evet arkadaşlar. Şu an Kuzey Kutup Dairesi'ne girmiş bulunuyorum. Yani Kuzey Kutbu'nun sınırları dahilindeyim. Bu harika bir şey.
You have arrived.
Yes, I have arrived.
Wow. <laughs> Süper. Wow. Şu anda Kuzey Kutup Dairesi'nin başladığı noktadayım. Buradan sonra Kuzey Kutbu'nun sınırı başlamış oluyor. Ve burada da gece yarısı güneşi, yani batmayan güneş en iyi şekilde gözlemlenebiliyor. Bu gece tekrar çekim yapacağım. Güneş ilerliyor ama yatay olarak ilerliyor. Ve tüm gece boyunca batmıyor. Saat yirmi iki kırk beş, Jokkmokk şehrine beş altı kilometre kala Kuzey Kutup Dairesi'ne girmiş oldum ve tam da bu noktada bir kamp kurdum. Bu gölün kıyısında. Burada bir balıkçı barınağı var. Burada benim çadırım ve burada da <laughs> daha büyük baba bir çadır var. Bu gece burada kalacağım. Yarın sabah erkenden Jokkmokk'a doğru devam edeceğim. Midnight Sun, gece yarısı güneşi dedikleri doğa olayı bu. Şu an saat yirmi iki kırk beş ve güneş gördüğünüz gibi batacak gibi duruyor ama batmıyor. Ufuk boyunca yatayda hareket ederek birkaç saat sonra yeniden yükseliyor. Böylece yirmi dört saat boyunca hiç güneş batmıyor. Hatta günlerce batmıyor.
Jokkmokk'ta Sami Müzesi'ni geziyorum. Burada yaşayan yerli halk olan Samilerin el sanatları, yaşam biçimleriyle ilgili değişik eserlerin sergilendiği bir müze. Bunlar soğuk şartlarda bebekleri taşımak için kullandıkları deriden yapılmış ana kucakları, <laughs> çeşitli tulumlar, çantalar, eski Sami kayakları ve bunlar da geleneksel Sami kıyafetleri. Buraların kışın çok aşırı soğuk olduğunu hatırlatmak istiyorum. Evet, şimdi Sami çadırına giriyorum. Yerlerde gördüğünüz gibi geyik postları var. Ren geyikleri burada çok yaygın. Burada da bir ocak var. Oh. Bu da sanırım mutfak gibi bir şey. Benim bisikletimin arkasındaki ahşap kutuya benziyor. <laughs> Gällivare'nin az dışındaki kamp yerinde uyandım. Yağmur yağmıyordu ama hava bayağı kapalıydı. Hemen eşyalarımı topladım. Bisikletin üzerine zor yerleştirdim. İnanılmaz bir sivrisinek saldırısı. Tur boyunca hiç bu kadar yoğun bir sivrisinek saldırısı görmemiştim. Yola çıktım. Yaklaşık on kilometre sonra yağmur tekrar başladı. Yapacak bir şey yok. Yağmurda da gideriz ama oradan çok hızlı çıktığım için kahvaltı yapmamıştım. O yüzden şimdi bu otobüs durağına sığındım. Şimdi burada bir kahvaltı yapıp yola öyle devam edeceğim. Kiruna'ya yaklaşık yetmiş kilometre kaldı. Dağın başında bir noktadayım ve burada Tesla'nın şarj istasyonları var. İlginç, buraya kaç tane şarj istasyonu yerleştirmiş. Supercharger ha? Tam on beş gün bin üç yüz kırk dokuz kilometre sonra Uppsala'dan Kiruna'ya ulaşmış bulunuyorum. Çok güzel bir yolculuktu.
Kiruna Kilisesi'nin önündeyim şu an. Bu kilise bin dokuz yüzlü yılların hemen başında yapılmış, bin dokuz yüz üçte. Kiruna Kilisesi'nin içerisindeyim. Gerçekten çok güzel bir yapı. Her yerde ahşap kullanmışlar.
Rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Savior was born on Christmas Day to save us all from Satan's powers when we were gone astray. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy.
Bu karşı tepelerin orada da maden sahaları var. Maden sahaları genişleyerek şehre doğru yaklaşıyor. O yüzden çok radikal bir karar alınmış ve şehir yeni bir yere taşınıyor. Bütün şehir taşınacak. Ve bu gördüğünüz tarihi binalar ve bu kilise, bununla birlikte yirmi kadar tarihi binada taşınacak. Nasıl taşıyacaklar bu binaları bilmiyorum ama üç kilometre kadar uzağa taşıyacaklar.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat. Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur, dertler artar, sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu, bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz, çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba? Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz, hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez, bakamadı hiç. Kafasını çevirip o yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandık hep. İnsanlar insanlıktan çıkmış, bazen gördüm gerçekten sen yok zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse. Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde. Peri beni nerelere götürüyor, veremedim ara bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atamadım aratara, hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepe dere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene, hadi bunu hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik, adım atamadık elimize de ne geçmiş, nerelere gelemedik acaba ve nerelere göremedik ve yanına varamadık hiç. Biri bana desin hadi bunun sonu nerelere var, neyin sonu, bunu bana soruyorsun ama derin düşünenin külü kalır geri meri geri kalan iyi değirmeni çevirmeli mi? Hadi bine bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım, bu ne fayda? Hele bir de yolu kesenlere bir yol açın, atı bile yarım adım ileride yürüyor. Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak aman uzak olun, geri durun, yasak olan şeyler çok olur.